Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğrul, bugün yanında Mehmet var ve G T A beşte online'da haritalarda oynuyoruz. Yine stunt, stunt haritaları. Oynamadığımız haritaları bulmaya çalıştık bu sefer, değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Ben bu haritayı harbiden <laughs> oynamadım ha. Hiçbir şeyde de görmedim YouTube'da. Bakalım. Alabildin mi lan şey? Buz. Goodbye my friend.
Ananı satayım.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Abi.
Hasta la vista baby. İnanmıyorum, checkpoint'i vermedi. Abi önüme geçtin ya resmen.
Goodbye my friend.
Ya abi. Koyuyor ama böyle olunca biliyor musun? Harbi üzülüyorum yani.
Ah ah Tuğrul ah.
Va, çalan müzik mi? Anam. Ya birader gerçek hayatta.
Ya ben radyonun seslerini kapattım hep.
Ha ben onu kapatmayı unutmuşum. Bekle kapatacağım.
Yok lan ben mikrofon açık olsa bile ben seslerini aldım. Yani kestim. Ayarlar.
Helal be. Ben de öyle yapmıştım ama bazen G T A'da sıkılınca açıyorum be. Yalnızken çok sıkılıyordum önceden. Ama artık sen varsın.
Mangal tüpünü de alacağım.
Oğlum buralar çok güzel harbiden ha. Uzun zamandan beri G T A'da ben buralara gelmedim.
Aynen var ya.
En son hikayede gelmiştim.
Benim, benim de içinden şu geçiyor. Mangal tüpünü alacağım böyle. Geçeceğim şuraya. Mangalı yakacağım.
Ya ben çok kötü uçuyorum. Aynen aynen haklısın da ben çok kötü uçuyorum ama. Uçup kafa, ağaca kafa atıp taşın üstüne durdum ya.
Lan bu tabelalar hareket ediyordu değil mi lan? Goodbye my friend.
Hadi be, beklersin sen.
Aha.
Ananın... Ya bunu bir bana harbi harbi açıklamasını istiyorum ya. Oha bunlar ne la? Harita hareket ediyor bunlar.
Yok canım.
Ama çok... <laughs> Harbi çok... E benim... Mehmet.
Nikahı.
Bekler misin?
Ha. Beklerim kanka. Finish'e doğru bekleyeceğim söz.
Ya birader baya kötü oynadım ya. Oh yeah, tekte döndüm. Basıyorum. Yetişirim ben sana da.
Hı hı.
Sen birinci ol diye. Ana.
Finish'i görüyorum.
Ben de.
Şaka lan ben ne ara ne uzun görmedik ki ben daha. Sen nasıl görüyorsun lan?
Hadi la. La. Abi motor sıçtı ya.
Kanka bu haritalarda uçmuyormuş la motor.
Oğlum o haritaya falan özel olabilir ya. Yalnız güzel uçtuk ha.
Bu kadar kötü oynayamaz bir insan. Bir varlık. Bir canlı.
Aha. Aha ben finish'in önündeyim abi. Kanka kanka kanka. Bitirdim yanlış. Şaka yaptım. Hadi gel.
Yanlışlıkla <laughs> nasıl bitirilir zaten ya? Dur la dur la dur la. Hadi bitir. Bitirme. Hadi bitir challenge olsun. Bitir.
Ne challenge lan?
Bitir challenge olsun hadi. Ben kendime challenge hadi.
Tamam.
Bas gaza Tuğrul. Son yirmi beş saniyesi kalmıştı ve düz kulvarda basıyordu. Bitirebilecek miydi? Bitirebilecek miydi? Tuğrulcan Bodur ve mükemmel bir bitiriş. Evet gençler, ikinci haritamızda beraberiz ve yanımda Tuğrulcan Bodur var. Birader yine mi aynı motor ya? Ben değiştiriyorum artık motoru, sıktı yani.
Lan Batı daha hızlıymış ya.
Hadi hadi Batı falan hikaye onlar hadi. Oo.
Ne aldın?
Manzara mükemmel. Ben yeni gelen o canavarı aldım. Hayaleti motoru var ya.
Aa ben o canavarı almadım. Satın almadım.
O canavar çok hoş. Aa, Batı almış yavşak. Birader ben de bu aldım. Sen beni nasıl solladın ya?
Kanka Batı hızlı. Babalar al. Batı unutulmaz bir motor.
Benimki de hızlı birader.
Oha.
Oha! Abi mükemmel. Küçük resim çıktı.
<laughs>
Harbi harbi. Küçük resmi çıkardım. Ay! <gasps> Mükemmelim abi.
Aşağı düştün mü?
Ucundan. O kadar ucundan kurtardım ki.
Aldın mı?
Tabii ki de. Hırs yapıyor. Hırs yapıyor bad boy. Uç uç uç. Abi buralar mükemmel görünüyor ya. Mükemmelsiniz. Şurada yine stunt kama alacağım. Al abi stunt. Tamam almazsan alma be. İstemiyorum amına. Sönüyor baksanıza, biz uzak, uzaklaştıkça sönüyor. Mükemmel yapmışlar ya. Ya siz koskoca rockstarsınız. Nasıl yapıyorsunuz böyle şeyler ya? Yalnız yok oluyorduk. Mehmet geliyor. <laughs> Ama Globu seni çok uzakta kaldım. Çok uzakta kaldım. Yokuş çekmiyor bizim motor. Harbi çekmiyor. Peugeot gibi. Bas abi, bas abi. Hadi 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 hadi. Wow. Nasıl girdim lan ben oraya? Oha mükemmel. Mükemmel gidiyorum şu an. Mükemmel gidiyorum. Pro skills.
Çekmiyor. La çekme. Çek. La çek. La çekmiyor la.
Ben bu kolun şarjından var ya bıktım.
He, ben de bıktım kanka şarjından. Artık bir şarj atak yani.
Hı hı.
Abi mükemmel ya. Tam bu motora uygun bir harita. Biz bugüne kadar biz bugüne kadar niye hiç bu haritayı oynamadık?
Nasıl anladın? Bilmem. Kanka bu rulonun içinden yeşilleri alırken var ya. Gözün gidiyor mu senin?
Evet. Ananı sikim, sinek var. La git la. La dokunma bana. Oh finish bitch. Senin... Ha kaçtı piç. Başladım zaten <laughs> toprağım. Hadi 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 hadi. Ready to play. Double lap. Bunu oynamadığımız emin misin?
Evet.
Ben de eminim.
<laughs>
Benim altımda senin altındaki daha hızlı diyorlar Tyrus'tan. Oha, busu aldın lan. Ben ben alamadım.
Benim küçük ya. Daha hızlı. Ciddi diyorum, bu araba efsane bir hızlı. Tabi bazen yavaş yavaş.
Ama bir, bir kere Tyrus da hızlı yani. Ayıpsın ama hani Tyrus da
Tyrus hızlı da bak. Bunun bu arkasındaki hani böyle kırmızı ışıklar var ya, sinyal veriyor.
e
Heh, bunda şey böyle. Sanki havadaymışsın gibi duruyor.
e <laughs> yani
E sen beni geçtin yani.
<laughs> sen konuşurken harbi harbi <laughs> geçtim gittim ha. Oğlum bu harita harbiden güzelmiş lan. Ya oğlum bu haritaların her yerinden küçük resim çıkarabilirim. O kadar güzeller ki. Ya gözüme böyle çok tatlı geliyorlar.
Şu an bile şu an bile çıkarabilirsin bak.
Mesela şu an alabilirim ama almayacağım. Bak mesela şu an alabilirim, almayacağım. Çünkü almak istemiyorum. O hayalet, o şeyi alacağım yani. Alevli yeri.
Lan Allah belanı versin.
<laughs> Kaza yaptı za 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 birinci belli artık.
Sen nereden görüyorsun la kaza yaptığını?
Sürekli arkama bakıyorum çünkü ben. Uçuyor. Ne çabuk top Ne çabuk toparladın lan.
Ben baksam bir kâr etmez.
Zalimin çocuğu. Bas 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 bas. Yine mi şarjım bitti? Zalim yine mi? Oha nasıl ikinci oluyorum lan? Birinciyiz, okey. Okey. O geliyor arkamızdan. Bizim araba efsane ya. Şöyle bir de içten kullanacağım. İçe geç. Geç içe. Dostum içe geç ha. Abi çok seksi değil mi? Harbi harbi şu an kendimi yarışta istiyordum. Yarış sonuna kadar böyle gideceğim. Birinci olup olmam önemli değil ama bunu yapmak istiyorum. Oha çok zor. Çok zor. Harbi çok zor. Rally yarışçılarına Allah sabır versin. La böyle nasıl araba kullanıyorsunuz la?
Oha amına. Harbi çok zevkli olur ama böyle bir şey yaşamak ya. Tell me.
Bu sefer harbi bitti şarjı.
Biskolata. Ya birader. Ben birinciyim, affetmem. K B. Hem hem de F P S'ten birinciyim de.
Affet beni bebeğim.
Nereye giriyor la? Oğlum bizi nerelere sokuyor bu?
Nereye sokaya la bunlar?
Harbi harbi kötü kötü yerlere giriyor. Aa finish, Allah yanlışlıkla bitiriverdim. Yan, seni bilsem seni beklerdim ya.
Finish.
Allah yan, yanlışlıkla bitiriverdim.
Ha ha.
Nasıl oldu da bitirdim.
Sen beklersin. Sen bekleme, yani beklersin, sen bizim kardeşimiz.
Nasıl oldu da bitiriverdim. Allahu Ekber. Allah.
Allah.
Oğlum senin araba Batmobile'e benziyor la. Şaka şaka benzemiyor mu? Bu sefer ben de batı alıyorum lan. Var mı?
Alma.
Aldım lan. Şöyle güzel bir kıyafet giymek istiyorum. Gel la pişti olak. Ama şu daha seksi. Bunu istiyorum. Hadi continue. Kendime on bin dolar basıyorum. Hadi bassana kendine sen. O basmış.
Bastım.
Ama ben daha güzel bastım.
La bu salak benim kaskımı takmıyor.
Kask taksana kardeş. Ya birader, güvenlik önlemlerini hiç mi dikkate takmaz bu insan ya?
Allah'ını seversen sen normalde motor sürerken kas takıyor musun kask?
Al bu su. Evet, evet her türlü takıyorum abi. Bak şuradan pazara gideyim yine takıyorum.
Yürüyerek.
Salak. <laughs> Motorla bir yere gidersem takıyorum yani. Kardeş güvenlik önemli yani.
Ha?
Neyin nereden geleceği belli değil. Anlatabiliyor muyum?
Yani değil mi?
Yani mesela geçen giderken motorla tank çarptı bana amına koyayım. Ben tank değil, tank bana çarptı. <laughs> Dedim ne oluyor amına? <laughs> Oğlum o değil de geçen gün bir caps gördüm. Adana'da böyle tankları alıp beş dakikada kullanmayı öğrenmişler amına. <laughs>
Aynen aynen. Adam videoyu çekmiş bir de. Sen onu izledin mi?
Hayır, onu izlemedim, fotoğrafı gördüm. Adam tankın üstündeler böyle, bak bir kitle tankın üstünde mutlu mutlu gidiyorlar abi. Yüzlerindeki gülümsemeyi var ya, görmen lazım ya. Abi çok güldüm o fotoğrafa ya. Yıllarca güldüm ya.
Ananı satayım. Checkpoint almadım. Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah, inşallah, Allah'ım inşallah.
Ben, ben biliyor musun az önce bayağı düştüm. Aha selam.
Kanka tam ortadan gitme bence.
Tam ortadan gittim. Ananı satayım ya. Ya abi son saniye direksiyon.
Kanka ben
Son saniye direksiyon kırdırdın bana ya.
ciddi diyorum, ben ortadan gittim, düştüm.
Abi tam ortadan.
Kanka bir adam var. Tankın içine biniyor bildiğimiz. Pişkin pişkin gülüyor. Sürüyor, hatta konuşuyor adam. Çok güzel bir şey abi falan diyor.
Abi harbi sen sen nasıl kullanmayı öğrenirsin abi? Tank bu amına koyayım. Hani araba değil abi. Az siktir. Aa, şehirde uçuyorum şu an.
Askerler bile onun için şey. Nasıl?
Eğitim alıyorlar değil mi? Uçtum gittim bayağı.
Aynen aynen onca yıl.
A- Abi adam geliyor debri. Aha burada debriyaj, aha burada gaz. Uçur beni Hüseyin. <laughs> Basıyor gaza, gidiyorlar amına. Abi çok güldüm ya.
Kanka düşünsene bir de yanlışlıkla sıkıyormuş, onca insan öldürüyormuş.
<laughs> O abi o zaman çok gülerdim işte ya. Ya aslında gülünecek bir olay değil ama gül, gülerdim yani.
Ama komiğime giderdi benim.
<laughs> Harbiden. Abi Türkiye'den neler çıkıyor anlamıyorum valla. Mükemmel bir ülkede yaşıyoruz ya. <laughs> Ulan hadi bindin, anahtarını nereden buldun? Tank bu amına koyayım. Anahtarı nerede olur?
Tankın anahtarı mı olur lan?
Ne bileyim amına, tanka mı bindim hayatımda? Allah'ım ya.
Vallahi ben o zaman zaman bir plaket verirdim. Artı tank yani şey alırdı o adam.
Alırdım askere. Direkt eğitimi alırdım onu.
Aynen aynen aynen.
Adam tankı beş dakikada öğrenmiş. Askere versen kim bilir neler yapar ya. Oha bitirdin mi? Zalim.
Yeah.
İyi madem ben de bitiririm iş.
İnş canım.
Uçuyorum Ümmet abi. Nerede la finish? Bitirdim. Oh yeah! İşte benim garaj şimşağım.
Tık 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 tık.
Şu araba efsane abi. Gençler şu arabayı alın ya. Garaj şimşak. Garaj şimşak. Şu kulluğu görüyorsunuz mu? Abi çok hoş ya. Gençler bu G T A'ya yepyeni, en yeni gelen araba bu. Şu an hiçbir YouTube kanalında bunu bulamazsınız. Neden? Çünkü ilk bende görüyorsunuz. Evet. Bu da böyle bir anımdır. Birader bas bas. Benim altımdaki canavar her türlü sana yetişir. Lan yavaşlamada bile yavaşlamadım lan. Abi harbi mükemmel bir araba ya. Tamam abartmayalım da. Ben ne yapıyorum? La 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 la. La dur la. Eğer patlarsam üzülürüm abi. Patlarsam ağlarım. Patlamadım la. Mehmet yine mi kolun şarjı bitti birader? Üç el oyuna girdik. Üçünde de şarjı bitiyor ya. Ne kadar tuhaf, ne kadar tuhaf.
Ya.
Abi şu arabayla taklatan.
Ben yanlışlıkla kolum çarptı.
Abi. Oha patlamadım la.
Oha bu, abi bu araba efsane gençler. Paranız varsa bu arabaya yatırın. Custom şeymiş, hepsi hikaye.
Çünkü sen patlarsın.
Bu araba efsane.
Da yalan yani.
Gel lan, gel yanıma yarışalım. Ben kaza yaptım, bastın gittin tabi. Gel yanıma yarışalım birader.
Yok ya.
Adil bir yarış olsun. Gel.
Kaza yaptın ki demek ki kayıyor.
Yiyor, yiyor ki bekle.
Almayın.
Hayır, çatıda şey oldum, uçtum.
T yirmi alın.
Ya tabi canım, o zaten Allah'ın emri de. Yani bunu da alsanız ki ayıp olmaz.
<laughs>
Kötü olmaz. Çünkü araba gerçekten çok hızlı. Bir de şu boostları kullanınca zaten canavar oluyor ya. Gören görüyor zaten.
Canavar ne mübarek.
Abi araba efsane efsane ya. İstiyorum gerçek hayatta.
Allah'ım inşallah oradaki rampaları alamaz.
Tövbe de yavşak.
Ananı satayım. Kanka yan yana gelelim. Yarışalım, var mısın?
Kardeş artık onları söylemek <laughs> için çok geç.
<laughs>
Kalbimi çok kırdın. Aha, polis sirenler falan oluyor. Hayırdır birader. Ya anlamadığım şey, biz suyun üstünde bir tel şeyin içinden uçuyoruz ve bizim peşimizde polis var. Amına koyayım, ne kadar tuhaf bir dünyada yaşıyoruz ya. Mehmet yine mi öldün?
Kanka bunu yapanlar Türk değil ama.
Amına bir ses ver.
Ses.
Tamam.
<laughs>
İnsanlar sesini duysun ya. Mehmet'e hasret kalmışlar ya. Gençler daha kalabalık videolar için like atmayı unutmayın. Ha, duyuru, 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 duyuru zamanı, duyuru zamanı. Bu videonun şimdi şey gençler, şöyle bir planım var.
Ben de onu diyecektim abi.
Tabii bunun için ayrı bir duyuru videosu gelecek de. Amaç muhabbet olsun. Sizlerle birlikte G T A, Battlefield ve elimde olan bütün oyunları oynamayı düşünüyorum. PlayStation üzerinden benim ekleyin. Tuğrulcan Bodur zaten hani video sonunda falan her yerde bir yerlerde yazıyor. Ee, onu ekleyin gençler ve sizlerle beraber oyun oynayalım, video çekelim. Bu bir seri olacak. Evet. Söylemek istediğim bir şey var mı Mehmet?
Ekleyin.
<laughs> Ekleyin. Ekleyin beni.
Tuğrulcan'ı ekleyin.
Evet gençler, ekleyin, ekleyin beni. E, PlayStation üzerinden ekleyeceksiniz. PlayStation dördünüz varsa oynarız. Oynarız. Kesin. E, bugün mesela beni sekiz arkadaş eklemiş.
Sıkıntı yapmayın.
Onlara buradan selam olsun. sekiz kişi eklemiş. Oha bayağı uçtu la. Bir şey söyleyeceğim. İki, iki şey mi? Oha bitiriş efsane abi. Dur dur arabacım arabacım.
Adamsan beklersin. Adamsan ananı satayım, checkpoint aldım. Aha, aldım. Yemin ederim aldım ama aşağı doğru iniyorum.
Yanlışlıkla bitirmediysem şerefsizim.
İşte
Bak yanlışlıkla bitirmediysem neyim? Gaz yerine frene bastım. Yok. Tam tersi.
kadın kadın şoför müsün nasıl?
Oğlum bitirirsin la. Düz uç, düz uç, hiçbir yere basma.
Bak bak taklatmaya çalışıyor bak. Bak salak bak <laughs> bak.
Anneanneni satayım.
Bak bak bak. Bak salak bak.
Patlayacak. Patlayacak.
Gerizekalı. Oha patlamadı la.
Of.
Bu kadar cool bir bitiriş olamaz. Evet gençler, bir G T A beş videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız sağ alttan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok hızlı. Hadi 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 hadi. Hadi bye bye. Aç aç aç.